Ne oldu? Ne çağırdın beni bu saatte?
Nasıl söyleyeceğim ben şimdi bunu?
Dilini mi yuttun? Konuşsana be adam.
Adile.
Efendim? Ay yoksa bu bakışlar vallahi konuşacak. Evlenme teklif edecek bu bana.
Hadi Münir yapabilirsin. Hadi söyle bitsin şu iş.
Ayol ne derim ben şimdi buna? Kabul etsem ayrı dert, etmesem apayrı.
Gerçekten evlenmeyeceksin ya sanki. Çocukları döndürmek için karşılıklı anlaşıp evleniyormuş gibi yapacaksın. Söyle bitsin işte.
Gerçek evlenme teklifi sanki. Ay niye böyle heyecanlanıyorsam? 36 yıl önce de böyle heyecanlanmış mıydım ben?
Heyecandan kalbim duracak şu an.
Niye? Ne oldu ki?
Ne söyleyeceğini biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Bakışlarından anladım. Öyle güzel, öyle aşkla bakıyorsun ki.
Adile'm, biliyorum burası evlilik teklif etmek için çok uygun bir yer değil ama ben seni ilk burada gördüm. Burada sevdim. Yine burada söyleyeyim istiyorum. Benimle evlenir misin?
Evlenmek ne kelime. Öl de ölürüm senin için.
Adile.
Efendim?
Benimle evlenir misin bacaksız kadın?
Evlenirim. Mendebur herif. <laughs>